Evet, herkese selamünaleyküm. Rüzgarlı bir Denizli gününden perch avlamaya geldik. Perchler biraz ufak ama keyifli. Evet. Hadi oğlum. Aldım. Evet. Şöyle ufak bir perch. Hemen salıyorum. Şöyle sunumumu da göstereyim. 0,5 gram jiket, 12 numara iğne. Willy'nin uzun kuyruklu BM'i ikiye böldüm.
Nereden?
Bak şurada bedava silikon, bedava jiket var.
Nerede?
Bak bak bak, atar atmaz. Aha bıraktı. Bir daha yapışacak o. Oo, aldım.
Ya videosunu çek ha.
Şu an videodayım zaten.
Şimdi sistem
Ops. Evet, şöyle. Bir perch daha. Şöyle yavaşça kurtarayım, salayım. Hadi git bakalım.
Hadi.
Ne oldu abi?
Bağladık yine koptu. Abi yüzeye baksana, sörf kalmış. Yok, sörf kalmış yüzük yok.
Değil mi?
Bu ne ya, saçma sapan. TF biz kalasla başlamışız. Buna ilk GRF başladık kamış değil.
Bak bak bak, kamışın ucuna bak.
Ne atıyorsun? Kaç gram atıyorsun?
0,5 gram.
Bunu mu diyorsun sen?
Hı hı. Ops.
Adam bak, ne at. Nasıl bir şey?
Ops. Hadi git bakalım. Evet, küçük sunumun faydaları diyelim.
Bu sağlam mı?
Buraları batıyor.
Alo. İşte.
Takımım <clears throat> Suare BB 76 modeli. 2.29 066 atarlı. Makinem Shimano Suare BB C2000 SSPG. Bakın şimdi. Evet, bıraktı. Tekrar alacak o. Hiç endişelenmeyin. Evet. Aldım. <laughs> Pörçler küçük ama keyifli. 0,5 gram Tungsten MH14 12 numara iğne. Küçük kurt sunumu. İpim Gosen Ajing 02,5 P. Evet. Hemen.
Ulan az kayıyor. Benim ayakkabı da kayıyor.
Evet, bıraktı. Şimdi tekrar alacağım onu. Aldım. Oo.
Adam tek alacağım diye gene.
Kaç gramdır ki bu ağırdır ha.
He?
O ağır abi biraz.
Aa.
<laughs> Şöyle görüyorsunuz. Tamamen yutmuyor da balık. Biraz nazlı. Ucunda, ağzının kenarında. Dur onu çıkaracağım. Isırma yemi. Tamam dur. Heh. Şöyle. Dur. <laughs> Dur, gidemezsin suya, dur. Aslında şuradan bir dip yapsam sazan bile yakalarım ha.
He bu takla sazan mı? Ben sazan tuttum burada.
Ryoshi getirmedim yanıma.
Sazan anca nerede tutarsın? Sazan sıkıştığı yerde tutarsın.
Rastgele abi.
Eyvallah.
Yok mu bir şey?
Var.
Çok çekilmiş abi ya.
Evet. Saldırı oldu ama almadı.
Ya küçük sunumun önemi diyorsun.
Küçük sunum her zaman avcıdır diyorum.
Turna var mı abi şu an?
Vardı.
Turna vardır da eskisi gibi yok turna ya. Perch yok.
Evet.
Aha.
Biz de bakalım atarsın atarız dedik, öyle geldik.
Bak işte. Küçükler ama çok keyifli.
Vuruyor mu hiç?
Valla daha ilk defa az önce bir atışı boş geçtim.
Hadi. Ha oldu. Bırak.
Bıraktı. Bir daha alacak o.
Ben senin tantoları kullanıyorum.
Ne?
Kımıl kımıl. Abi silikon alsana, kımıl kımıl abi bunu kullan.
Dur bakalım.
Rakı kokuyor. Özel rakı kokulu. Bildiğin rakı ha.
Ha.
Aynı rakının aynısı. Birebir rakı kokuyor.
Berat hangi silikonu atacağız?
Abi bunu at abi.
Ben vereyim abi sana silikon.
Ben tanto kullanıyorum.
Buna takacağım.
Ha, bak şunu kullan mesela.
Tamam peki.
Aha. Hepsini yuttum. Oo güzel ha.
Küçük balıklar da var.
Berat aynı yere atmayak da.
Berat böyle.
Aldım.
Heh. Aynen öyle abi.
Bu mudur?
Oh.
Şey burada ama çöpe gir.
Bak buraya kadar takip ettiler ha. Vurdular da alamadılar. Bak şimdi şu ufacık yerde tutacağım bak. Burada kesin sıkışmış kalmış balıklar vardır.
Hava çok kötü ya.
Ama orada su bayağı bulanıkmış. Çamur hep, oraya nasıl geçeceğiz? Nasıl?
Beni kaptın herhalde.
Ha, beni aldın. Tamam tamam. Sar sar, bir şey yok. Sar.
Oo aldım.
O ne lan öyle geliyor? Ne yakaladın köpek balığı mı? Kalamayı yakıyor lan.
Turna mı yakaladın?
Galiba. Çok büyük değil ama.
Ya baksana nasıl kalım orada.
Ya, turna avcısı, kıyı avcısı.
Aha. Ağzından kurtardı.
Kaçtı mı abi?
Şunu tutsana az.
Al abi al al al.
Ağzında silikon kalmasın lan.
Bak bakayım ucunda mı silikon? Ha yok, çıkarmış.
Bir resim çekebilir miyim abi arkadaş?
Ha, dur. <laughs> Dur, sakin ol, sakin ol.
Evet kayıttasın değil mi?
Şöyle, aha, şöyle güzel küçük bir turna aldım.
Al Ferhat kamışı.
Evet, salıyorum arkadaşlar.
Lan benim balık hala da ortada.
Hadi git bakalım.
Al bak suyu da yakaladım. Al. Balık iyi. Bak benim perçe bak, benim perçe.
<laughs>
Rakı kokulu. <laughs>
Evet. Şöyle Reis abim de güzel bir perch almış. Ama gelirken ne söylemiştim ben?
İyi aldım abi.
Semih abi gelirken ne demiştim ben?
Turna avcısı abi adam. Bak şimdi alacağım. Ama Ferhat bir tane ip almak lazım kapı.
Nasıl kalama yakıyordu? <laughs> Tam önünüze attım. Yanlışlıkla. Tam önünüze attım yanlışlıkla.
Sıkıntı yok. Alt üstü bir tane iğne var yani, ne olacak?
Yani o da doğru.
Ya. Biz karşıya geçemeyiz burada.
Geçeriz abi. Hatta istersen karşıya geçelim.
Nasıl geçeceğiz?
Şuradan arkadan dolanıp geçeceğiz.
Var mı orada ya? Tamam.
Aha.
Hem sigara içeriz orada.
Evet. Neyse arkadaşlar biz karşıya geçelim. Ben de ağırlığımı falan değiştireyim. Tekrar bağlanacağım.
Bak yolda. Ya birden pat yaptı. Ya vuruyor. Birden pat yapışabilir ha.
Aldım. Küçük ama.
Hadi. Yapıyor. Yapacak bak buraya bak. Güzel bak güzel bak. Kendi kendine güzel. Aha bıraktı. Abi güzel. Gördün mü abi?
Oo, o ne lan?
Uf.
Bıraktı. Çok güzeldi ha.
<laughs> Neyse oğlum.
Çok güzeldi, bıraktı.
Biliyormuş işte dibe indiriyorum. Kopardı ya da kopardı.
Turnuva olabilir ha.
He.
Turnaydı bence çünkü hiç şey perch kafalısı gibi değildi yani.
He ya artık. Nasıl ama büyük gördün mü oynadım. Biliyordum geleceğini büyük. Liderden kopardı biraz. Abi Ferhat dibe indir aşağıda durdu. Hayvan gibi biraz gitti. Böyle çok büyük perch ya da turna nasıl basın?
Bence o perch değildi, turnaydı ama.
Yazık ya ağzına. 0.12 liderdi. Ama ben kaçıncı anı görürsem abi.
Vurdu bıraktı.
Aynısını yaptım bak ya. Ama o rekor da. Bu kocaman kalasın kapıdan. Belki çıkarabilirsin.
Çıkarsan iyi olurdu da.
Biliyorum dipte ya, en büyükleri dipte. Bir saattir büyük. Bir de doğala geliyor artık. Benimki yine küçük. Abi at şu ortaya dibe. Buraya git. Tamam ağzından kaçırıyor. Tutma ihtimali ne kadar Ferhat ağzına? İlk defa tatlı büyüğünün ağzına, şey hayvan ağzına gitti abi. Ama hıyarlık bence. 12 liderle. Daha geçen istersen kalmak şey de. Nasıl kalım açık oldu gene gene.
Lider mi bağlayacaksın?
O
O bence çok yuttu, o yüzden şey yaptı. Az yutsaydı yani böyle şey damaktan takılsaydı koparmazdı da o komple yuttu ya, geveledi misinayı. Kopardı o yüzden.
Ama iyiydi ha. Palas gibi kamışı nasıl yamuk? En büyüğü oydu yani. Yerine o yakalım var ya büyük, ondan iki kat.
Ne kadar uzaktan. Hala sar sar gelmedi. Maşallah 2 gram bir atıyor. 100 metre ileri atıyor. Şöyle. Evet, birazdan devam edeceğim arkadaşlar. Evet, perch sandım ama şöyle küçük bir kasna yakalamışım arkadaşlar. Şimdi bunun fotoğrafını çekeceğim. Bakın fark ettiyseniz şurada şeyler onlara saldırıyor. Turnalar. Bakın şimdi. Hiç atmayacağım. Bakın dibe indireceğim. Bakın. Heh, bıraktı.
O büyük perç nasıl sağlam açıyordu var ya. Sana gelse de o takla var ya, keyfini dinliyor.
Sen
Bir tane daha öyle tuttum. Daha büyüğünü tuttum, kaçırdım.
Sedat da abi gel turna var, turna var diye ben gaza getirdi.
Buna da yakaladım. Hadi gidelim abi. Abi dediğim yer.
Şuna bak. Büyük balık bekliyoruz. Gelene bak. Evet arkadaşlar. Ya ufak bir tane daha perch. Videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Günleriniz aydınlık, geceleriniz huzurlu ve güvende olsun. Rast gelsin. Efendim abi.